Merhaba arkadaşlar, acil matematik T Y T denemelerinden bir fonksiyon sorusunu beraber çözmeye çalışalım. Sorumuz şu şekilde. Aşağıda y eşittir fx ve gx fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur diye bir soru sorulmuş. Mavi ile gösterilen fx, pembe ile gösterilen gx fonksiyonu. Soruya başlamadan önce x yerine a yazdığımda hem f hem g fonksiyonunda görüntünün b olduğunu söyleyebilirim. Yani f a'nın b olduğu ve g a'nın b olduğunu söyleyebilirim. C yazdığımda da f fonksiyonunda görüntünün b'den daha büyük bir değer olduğunu biliyorum. Yani ben f fonksiyonunda c yazdığımda çıkan sonuç kesinlikle bakın şurada bir yerde, bu da b'den büyük bir değerdir. Bunu garanti edebilirim. C değerini G'de yerine yazdığımda ise çıkan sonucun b'den küçük olduğunu garanti edebilirim. G fonksiyonunda C yazdığımda da çıkan sonucun b'den daha küçük bir değer olduğunu söyleyebilirim. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur? Öncelikle şu ifadeyi G parantez açtım F A şeklinde yazabilirim. O da eşittir. F A dediğimiz, bakın F fonksiyonunda A yazınca B çıkıyor. O zaman burası G B değeri olur. G fonksiyonunda B yazdığım zaman sonucun ne olacağıyla ilgili kesin bir bilgiye sahip değiliz. Bakın G fonksiyonu buradaki pembe fonksiyon B'nin A'dan küçük mü, A'dan büyük mü, C'den küçük mü, C'den büyük mü bilgisini bilmiyorum. O yüzden bununla ilgili kesin bir bilgi söyleyemem. Yani bu ifade B de olabilir, B'den büyük de olabilir, B'den küçük de olabilir. Bunun için kesin bir bilgiye sahip olmadığım için burada kesinlik yoktur. İkinci öncülümüzü inceleyelim. Onu da şu aşağıya yazalım. F bileşke G A'nın B'den büyük olduğu. B'den büyük ise A'nın B'den küçük olduğunu söyleyebilir miyiz? Bakalım. F bileşke G A demek F parantez G A büyüktür B. Bu bilgi doğru ise A B'den küçüktür diyor. Şimdi bu bilginin doğruluğunu inceleyelim. G A dediğimiz ifade G fonksiyonunda B'yi verdiğini biliyorum. Zaten daha önce de bulmuştuk. O zaman burası B'dir. G A değerimiz B'ye eşitti çünkü. Büyüktür B. Bu bilgi doğru ise. F B'nin B'den büyük olması demek. F fonksiyonu bakın bu mavi olan fonksiyondur. Görüntü B olan burasıdır. Görüntünün B'den büyük olması demek görüntünün buralarda bir yerde olacağı anlamına gelir. Görüntü buralarda bir yerde ise bakın burası B'den, F B B'den büyük çünkü. F fonksiyonunda B tam buradadır.
B'den biraz daha büyükse burada bir yerdeyimdir. Peki bu fonksiyonun B değeri, F B değeri B'den daha büyük. Şurası B iken bakın F B değeri B'den daha büyük oluyor. Bu durumda olursa eşitlik sağlanır. Peki A B'den küçük kalmadı mı? Evet, o zaman burası kesinlikle doğrudur. F bileşke G sıfır B'den büyüktür diyor. O zaman burayı şöyle yazabiliriz. F parantez açtım. G sıfır. G sıfır dediğimiz, bakın G fonksiyonu pembe olandı. G sıfır C değerine eşitti. Yani burası F C oldu. F C'nin B'den büyük olduğunu söylüyor. Bakalım. F C dediğiniz değer bakın B'den daha büyük. F fonksiyonunda C yazdığınızda B'den daha büyük bir değere ulaşıyorsunuz. O zaman burası da kesinlikle doğrudur. bir ve üçüncü öncül, pardon ikinci ve üçüncü öncüller doğru. Yani cevabımız C şıkkı olur. Birinci öncülümüz için kesin bir bilgiye ulaşamayız. İkinci isterseniz yine söyleyelim. F G A büyüktür B e, ifadesi doğru ise A B'den küçüktür demiştim. G A dediğimiz ifade B'ye eşitti. G fonksiyonunda A B'yi veriyordu. G A B'ye eşitse buraya B yazdım. F B büyüktür B ise A'nın B'den küçük olduğu bilgisi verilmiş. Şimdi F B'nin B'den büyük olması için bakın F fonksiyonunda, şu mavi olan fonksiyonda görüntünün B'den büyük olması lazım. Burası B ise yukarıda bir de görüntü olması lazım. F B'nin B'den büyük olması bur- burada bir yerde olacağınız anlamına gelir. Buranın tanım kümesindeki karşılığı da şuradaki bir noktadır. Çünkü B yazınca bu noktayı buluyorum. O zaman burası da B'dir. Böyle bir durumda F B bakın B'den daha büyük oluyor. O zaman A B'den küçük kalmış oldu. Bu kesinlikle doğrudur diyebiliyoruz. Cevabımız C şıkkı oldu. Umarım anlaşılmıştır. İyi çalışmalar diliyorum.